İsrail'in bugüne kadar katletmiş olduğu 40 bine yakın kadın, çoluk, çocuk, sivil ve bunun %40'ı güvenli bölgelerde katledilmiş. Şuraya gidin, orası sizin için güvenli bölge demiş, orada öldürmüş. Buraya gidin, orası sizin için güvenli bölge demiş, orada öldürmüş. Tarih boyunca kurulduğu günden bu yana birçok Birleşmiş Milletler yetkilisini bizzat katletti. Hatta binasını vurdu. İngiliz temsilcilerini King David Oteli'nde olduğu gibi öldürdü. Suyun altında mı olmuşsun, üstünde mi olmuşsun hiçbir önemi yok. Kurt kuzuyu yemeye karar verdiyse içinde pekala Türkiye'de olabilir. Tuzun koktuğu noktaya geldik. Selçuk Bey'in dünya tasavvuru insanların fikirlerinden, inançlarından dolayı bu şekilde katliamlarla ortadan kaldırılmaması noktasına tekabül ediyor. Tarihin sonu diyen Fukuyama ile Batı liberal akla yenik düştüğünü düşünüyordu ki bir silah üreticisi firmadan gelen böylesi bir mesaj çok farklı dünya tasavvurlarının olduğunu fakat Batı'nın bunu ısrarla görmek istemediğini bir kez daha gösterdi. Libya'da, Suriye'de, Kafkasya'da, Somali'de, Etiyopya'da, Nijer'de, Burkina Faso'da, Çad'da ve Mali'de akan kanı birçok noktada durdurdu. Azerbaycan'da cephedeyken tepesinde Türk SİHA'larını gördüğünde Allah'a hamdolsun ki Nuri Paşa'nın ruhu göklerde dolaşıyor diye bağırışlarını, çağırışlarını anlatan insanları dinledim. Şimdi bu lafları söyleyenin ne kadar cahil olduğunu anlıyoruz. İsrail Dışişleri Bakanı'nın Endülüs sona erince Kirli Isabel geldi ve Engizisyonları kurdu. Bu cahil ve nankör İsrail Dışişleri Bakanı'nın anasını, atasını, ceddini...
Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Cüneyt.
Çok tatsız bir konuyla açıyoruz programı.
Maalesef.
Refah'ta Filistinlilerin güvenli bölge olarak son sığındıkları lokasyon, mülteci kampı bombalandı İsrail uçakları tarafından ve kaç ölü kaç yaralı olduğu net olarak bilinmiyor. Çünkü İsrail bütün iletişim araçlarını da mahvetmiş durumda. Görüntüler facia, görüntüler düştü. Ne düşünüyorsunuz? Neler oluyor?
Valla doğrusunu söylemek gerekirse artık sözün bittiği noktayı geçeli çok oldu. Ama yine de biz anlatmaya bütün bu yılgınlığa rağmen devam edeceğiz. Yılgınlığımız herhangi bir şekilde mücadeleyi vermekten kaynaklanan bir yılgınlık değil. Yılgınlığımız insanoğlunun İsrail gibi bir devletin dünyanın gözü önünde soykırıma insanları tabi tutarken uluslararası düzenin hiçbir şekilde eli kolu bağlı kenarda izliyor olmasından kaynaklanıyor. Maalesef The Guardian'ın geçtiğimiz haftalar içerisinde yapmış olduğu bir açıklamada sevgili Cüneyt, İsrail'in bugüne kadar katletmiş olduğu 40 bine yakın kadın, çoluk, çocuk, sivil ve bunun %40'ı güvenli bölgelerde katledilmiş. Yani 20 bine yakın insanı şuraya gidin, orası sizin için güvenli bölge demiş, orada öldürmüş. Buraya gidin, orası sizin için güvenli bölge demiş, orada öldürmüş. Dolayısıyla artık Filistin coğrafyasında değil sadece Dünyanın hiçbir yerinde güvenli bir bölge kalmama noktasına doğru pupa yelken gittiğimizi düşünüyorum.
Şimdi birçok uluslararası kuruluş var. İnsan hakları örgütleri var. İşte Birleşmiş Milletler'in örgütleri var ki bu Birleşmiş Milletler'in de bir oradaki kurumunun çok yakınında yine bir saldırı gerçekleşti. İsrail'in saldırılarında hayatını kaybeden Birleşmiş Milletler görevlileri var.
Tabii.
Ve dünya devletlerinin, işte dünya liderlerinin sürekli bir demokrasi söylemi var. İsrail'e bu kadar gözü karalığı veren arkasındaki güç ne?
Şimdi şöyle, Birleşmiş Milletler yetkililerini de ilk kez katletmiyor İsrail. Tarih boyunca kurulduğu günden bu yana birçok Birleşmiş Milletler yetkilisini bizzat katletti. Hatta binasını vurdu. Bunun dışında kurulmadan önce İsrail topraklarına, o günkü Filistin topraklarına, Tel Aviv başta olmak üzere izinsiz gelen Yahudileri bir şekilde raporlayıp geri gönderen İngiliz temsilcilerini King David Oteli'nde olduğu gibi öldürdü. Dolayısıyla bu gerçekten bir terör devletidir ve uygulamış olduğu yöntemlerde bu terör devletinin yapabilecekleriyle çok yakından ilişkilidir. Ben isterseniz sormuş olduğunuz suali biraz da uluslararası sistem açısından da ele alarak bir çerçeve çizmek istiyorum. Bakın, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin savcısı Kerim Han bir açıklama yaptı ve dedi ki biz Uluslararası Ceza Mahkemesi yetkililerini arayan hatırı sayılır dünya liderleri oldu ve bana açıkça biz o mahkemeleri Afrika'daki ülkeler için kurduk, Putin gibi liderler için kurduk. Yani sakın İsrail ile ilgili böyle bir karar almayın şeklinde bana telkin telefonları açıldı dendi. Eğer
O ülkeler içerisinde Türkiye'de olabilir mi? Bazen diyorlar ya Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanmalı Türk liderler.
şunu söylüyorum ben, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin içerisinde biz Putin ve Afrika gibi ülkeleri yargılamak için kurduk dedikten sonra suyun altında mı olmuşsun, üstünde mi olmuşsun hiçbir önemi yok. Kurt kuzuyu yemeye karar verdiyse içinde pekala Türkiye'de olabilir, pekala Pakistan'da olabilir, pekala Azerbaycan'da olabilir. Buraya artık neredeyiz sevgili Cüneyt? Tuzun koktuğu noktaya geldik. Tuzun koktuğu noktada Lindsey Graham çıktı. Yine taze bir haber olduğu için söylüyorum. 2 gün önce ben dedi Uluslararası Ceza Mahkemesi heyetine karşı 12 senatörle bir yazı yazdık. Çünkü eğer bunları caydırmazsak yarın sıra bize gelir. Afganistan'ın hesabını sorarlar, Irak'ın hesabını sorarlar ve dünyada başka kan dökülmüş yerlerdeki katliamların hesabını sorarlar diye çıktı, açık açık bunu söyledi. Daha da öte götüreceğim bu hususu. Netanyahu'ya bir mikrofon tuttular 3 gün önce. Bundan 36 saat önce hatta. Bu tutulan mikrofonda siz Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından bir tutuklama kararı çıkmasından korkuyor musunuz dediğinde Netanyahu gibi Mossad'a emir komuta veren bir terör devletinin başındaki kişi aynen şu cümleleri söyledi. Ben neden korkayım? Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin yargıçları korksun dedi. Şimdi anlayabiliyor muyuz? Yani dünyada artık düzen diyebileceğimiz bir şey kalmadı. Çok kanlı, çok sıkıntılı günlere doğru dünya İsrail'in Başlatmış olduğu bu hususun üzerinden gidebilir. Ama ben şunu da bu vesileyle hatırlatmak istiyorum. Sene 1996 yılında Bosna Hersek'e görev maksadıyla gittiğimde Bosna'nın tarihini incelemeye başladığımızda şunu gördük ki 93 yılında, hafızam beni yanıltmıyorsa, Bosna Hersek'in Başbakanı Hakkı Turaljić havalimanından giden Birleşmiş Milletler ekiplerinin içerisinden Sırp Çetnikler tarafından alındı, şehit edildi. Birleşmiş Milletler aslında o gün bitmişti. Fakat geldiğimiz noktada sosyal medya vasıtasının Bosna Savaşı'na göre çok daha gelişmiş olması sonucunda artık İsrail'in ne menen bir terör devleti olduğunu bize çok açık bir şekilde gösteriyor.
3. Dünya Savaşı başlamış olabilir mi?
Ben açıkçası 3. Dünya Savaşı'nın Saraybosna'da Arşidük Ferdinand'ın bir köprü başında vurulması gibi belli bir noktayla başlayacağını düşünmüyorum. Dolayısıyla sormuş olduğunuz sual son derece kıymetli. Ben 3. Dünya Savaşı'nın bulunduğumuz bölgede halihazırda devam ettiğini uzunca bir süreden bu yana yazan, çizen ve söyleyen birisiyim. İsterseniz şöyle saat istikameti yönünde bir döndüğümüzde hemen kuzeyimizde 500 bin insanın öldüğü, 5 milyon insanın ülkeyi terk ettiği bir Ukrayna-Rusya savaşı var ki bütün şiddetiyle devam ediyor. Kafkasya bölgesinde hala ne olacağı bilinmiyor. 33 yıllık işgal sona ermesine rağmen sular bir türlü durulmuyor. Geçtiğimiz günlerde buraya Gürcistan Başbakanı Irakli geldiğinde sosyal medyadaki bir takım düzenleme ve basın üzerindeki 5. kol faaliyetiyle ilgili hususlardaki düzenlemeden Gürcistan'ı Batı'nın girmiş elinin nasıl karıştırdığını görüyoruz. İran hepimizin malumu. Irak diye bir ülke hemen hemen kalmamıştı, yaralarını sarmaya çalışıyor. Suriye'de yaklaşık olarak 7 milyon insan ülkeyi terk etti. 4 milyonun üzerinde de IDP dedikleri içeride yer değiştirmiş insan haline geldiler. Libya, Somali, Çad, Burkina Faso, bu tarafa doğru gittiğinizde işte Mısır dahil olmak üzere dünyanın nasıl bir hercümerç olma noktasının içinden geçtiğini, kaynadığını görebiliyoruz. Dolayısıyla ben 3. Dünya Savaşı'nın bu anlamda ayak izlerinin çoktan hissedildiğini görenlerden ve düşünenlerdenim.
Şimdi hocam biliyorsunuz her zaman söylenir, siz daha hakimsiniz.
Estağfurullah.
Silah tüccarları, silah üreticileri dünyada savaşların bitmesini istemezler.
Tabii. Tabii.
Dünyada savaşları hatta çıkarmak için finanse ederler bazı çeteleri, örgütleri. Selçuk Bayraktar, Türkiye'nin SİHA üreticisi, bir tweet attı dün akşam.
Evet.
Ben tweet okuduğumda gerçekten kendi adıma etkilendim. Selçuk Bayraktar şöyle bir şey söyledi. İsrail yönetimi ve ona koşulsuz soykırım desteği veren ABD dünyayı korkunç bir karanlığa doğru sürüklüyor. Birçok cümleden sonra diyor ki insanlık ve biriktirdiği tüm medeniyet değerleri varoluşsal bir tehditle karşı karşıya. Dünya ve tüm insanlık freni boşalmış bir ölüm treni gibi hızla korkunç bir kaosa doğru sürükleniyor. Tüm insanlık olarak ya uyanıp kendimize geleceğiz Ve bu insanlık düşmanı kötücül akılla topyekün mücadele edeceğiz ya da en kıymetli varlıklarımıza, nesillerimize kalan dünya kalabilirse korkunç bir cehennem olacak. Selçuk Bayraktar'ın bu açıklamasını, bu çağrısını, hatta belki bu manifestosunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dünya tasavvuruyla ilgili ortaya koyulmuş bir şey bu. Selçuk Bey'in dünya tasavvuru insanların fikirlerinden, inançlarından dolayı bu şekilde katliamlarla ortadan kaldırılmaması noktasına tekabül ediyor. Mesela 500 yıl geriye gidelim. Ben Filistin'de Kudüs'e gittiğimde Kanuni Sultan Süleyman Han'ın Şam kapısına 3 semavi din açısından da son derece kutsal olan bu beldede bir giriş yazısı yazdırdığını gördüm. La ilahe illallah İbrahim Halilullah. Allah'tan başka ilah yoktur ve İbrahim onun dostudur anlamına gelebilecek bütün semavi dinleri kapsayan bir girizgah. Zamanı bir 100-150 yıl daha geriye çekersek Fatih Sultan Mehmet Han'ın İstanbul'u fethettikten sonra Yahudi'yi Havra'da, Müslümanı camide, Hristiyanı da kilisede görmek isterim diye. Aslında Ahdname ismiyle Fatih Sultan Mehmet Han'ın Bosna'da yazmış olduğu Fransiskan Kilisesi'nde hala duran bir takım metinler de var. Bu konuyu tevsik edip vesikalandırabileceğimiz. Ama çok detaya girmek istemiyorum. İşte Selçuk Bayraktar'ın bu açıklamalarını yapmasına sebebiyet veren dünya tasavvuru Kanuni Sultan Süleyman Han'dan, Fatih Sultan Mehmet Han'dan, Sultan Selahaddin Eyyubi'den, oradan da dünyaya savaş adabını ve ahlakını öğreten Efendiler Efendisi Hazreti Muhammed Peygamber Efendimiz'e Allah'ın selamı üzerine olsun kadar gider. Dolayısıyla böyle bir dünya tasavvurunun içerisinde silah üreticiliği yapan birisinin bu şekilde bir mesaj paylaşması elbette dünyada şaşkınlığa yol açmaktadır. Çünkü dünya tarihin sonu diyen Fukuyama ile Batı liberal akla yenik düştüğünü düşünüyordu ki bir silah üreticisi firmadan gelen böylesi bir mesaj çok farklı dünya tasavvurlarının olduğunu fakat Batı'nın bunu ısrarla görmek istemediğini bir kez daha gösterdi. Burada durayım. Bir noktaya getireyim. Aslında SİHA'lar ile Baykar Libya'da, Suriye'de, Kafkasya'da, Somali'de, Etiyopya'da, Nijer'de, Burkina Faso'da, Çad'da ve Mali'de akan kanı birçok noktada durdurdu. Eğer Libya'da Türkiye'nin SİHA'ları olmasaydı Tarhune bölgesinde kumların içerisindeki cesetler çıkartıldı. Trablusgarp hükümetine yönelik Hafter saldırılarıyla belki on binlerce Libyalı'yı katledecekti. Bugün bir denge noktasında tek bir çatışma haberinin dahi gelmediği yerdir Libya. Gelelim Suriye'ye. Esad ne zaman helikopter kaldırsa Rusya ve İran'ın da desteğiyle varil bombalarıyla 500 binin üzerinde insanı geldiler, katlettiler. 2,5-3 seneden bu yana ısrarlı bir şekilde Türkiye'nin savunma sanayi ürünleri, SİHA'ları vasıtasıyla Suriye bu konuda helikopter kaldırabilecek durumda değil. Gelelim Kafkasya'ya. 30 yıllık işgal diplomasi yoluyla çözülecek diye vaaz üzerine vaaz dinledik. 1 milyon Azerbaycan Türk'ü ana kaçkın olarak Bakü'de yaşadılar, tren vagonlarında hayat sürdüler.
Onların tekrardan evlerine hicret ettikleri Bakü'den dönebilmeleri Türk SİHA'ları sayesinde oldu. Hatta ben bölgede görev yapan bir askerin Azerbaycan'da cephedeyken tepesinde Türk SİHA'larını gördüğünde Allah'a hamdolsun ki Nuri Paşa'nın ruhu göklerde dolaşıyor diye bağırışlarını, çağırışlarını anlatan insanları dinledim. Oradan gelelim Somali'ye. İcat etmiş oldukları terör örgütleriyle Somali'nin meşru hükümetini ve masum bigünah Somali halkını Eşşebap terör örgütüne katlettirdiler. Bugün Somali'de eğer Eşşebap terör örgütü tekrardan insanları, insanlığı katledemiyorsa yine Türk SİHA'larının burada son derece büyük bir rolü olduğunu düşünüyorum. Etiyopya keza öyle. Nijer, Burkina Faso, Çad, Mali bu Sahel bölgesinin bir haritasıdır aynı zamanda. Türk SİHA sistemleri ve Türk savunma sanayi sayesinde bu ülkelerde Avrupalı ülkelerin burada terör örgütleri vasıtasıyla nasıl iktidarları istedikleri gibi alaşağı ettikleri, iktidara oturdukları, kaldırdıkları biliniyordu. Ama şimdi Türk SİHA'ları ve Türk savunma sanayi buradaki oyunu da bozdu. Hülasa ben bu kadar oyunun bozulduğu bir dünyada Selçuk Bayraktar'ın ve Türk savunma sanayinin büyük bir hüsnü kabul içerisinde kabul edileceğini düşünmüyorum. O yüzdendir ki hem içeride hem dışarıda bir takım içeride kontrollü klavyeler vasıtasıyla itibarsızlaştırma operasyonları, dışarıda da birçok farklı hususlar gündeme getirilerek bunun önü kesilmeye çalışılacaktır.
Hocam her şeye rağmen Avrupa'nın o kendini üstün sanan devletlerine rağmen onurlu bir duruş sergileyen devletler de var. İspanya bunlardan bir tanesi. Filistin'i her şeye rağmen tanıyacağını açıkladı ve tanıtladı.
İrlanda bunlardan bir tanesi.
Evet. İsrail Dışişleri Bakanı İspanya'nın Filistin'i tanıması üzerine bir paylaşım yaptı. O paylaşımda diyor ki ve eğer bu cahil nefret dolu kişi, İspanya Başbakanı'nı hedef alarak, radikal İslam'ın gerçekte ne istediğini anlamak istiyorsa bırakın bugünün İspanya'sı olan Endülüs'teki 700 yıllık İslam yönetimini öğrensin diyor.
Başbakan. Şimdi bu lafları söyleyenin ne kadar cahil olduğunu anlıyoruz İsrail Dışişleri Bakanı'nın, ama sadece ne kadar cahil olduğunu anlamıyoruz, ne kadar nankör olduğunu da anlayabiliyoruz. Neden cahillik ve nankör kelimesini yan yana kullandım? Bakın, Endülüs medeniyetinde Yahudilerin kendi şehirleri, kendi kasabaları olduğu gibi devletin en üst düzeyinde yöneticilerin de Endülüs medeniyetinin içerisinde yer aldığını biliyoruz. Avrupa'da engizisyonlar kurulurken Endülüs medeniyetinin içerisinde İbn Meymun, ki Yahudi ilahiyatı açısından son derece kıymetli bir isimdir, İbn Arabi gibi İslam tasavvufunun içerisinde çok önemli bir figürün nasıl aynı coğrafya içerisinde yan yana kol kola eserler verdiğine şahitlik ediyoruz. Dolayısıyla Endülüs medeniyeti 1492 yılında yok oluncaya kadar Yahudiler o toprakların en fazla rahat eden toplumlarından bir tanesiydi. Endülüs sona erince Kirli İzabel geldi ve Engizisyonları kurdu. Bu cahil ve nankör İsrail Dışişleri Bakanı'nın anasını, atasını, ceddini Engizisyonlarda katletti. Soykırıma tabi tuttu ve fakat ne oldu biliyor musun? Burada Engizisyonlarda katledilen masum ve bigünah Yahudileri bugün kötülemiş olduğu Müslüman bir hükümdar olan Sultan Bayezid Han, Kemal Reis'i gemileriyle oraya göndererek gemilerle İzmir, Selanik ve İstanbul hattına yerleştirdi. 1992 yılında bu olayın 500. yıl dönümünden dolayı Yahudi birçok kuruluş Amerika başta olmak üzere Türkiye'ye şükranlarını sundular. Şimdi anlıyoruz ki meğerse her şey kağıt üzerinde yazılıymış. İsrail Dışişleri Bakanı Endülüs'te yaşayan ceddini, atasını, akrabasını ya da işte aynı dinini, aynı milliyeti paylaşmış olduğu kişileri kurtarmış olan Müslümanlara yönelik olarak ortaya koymuş olduğu bu zehirli dil cahil olduğunu göstermekle kalmıyor, aynı zamanda da nankörlükte sınır tanımadığını da gösteriyor.
Hocam konuyu değiştirelim.
Değiştirelim.
27 Mayıs bugün.
Evet.
27 Mayıs'tan bugüne Türkiye'de darbeler tarihinde neler değişti ve 27 Mayıs denilince sizin ufkunuzda neler beliriyor?
Şimdi 27 Mayıs konusu Türkiye Cumhuriyeti Devleti siyasi hayatı dikkate alındığında Osmanlı Devleti ve Babıali baskınını falan saymıyorum. Türkiye'nin siyasi hayatı dikkate alındığında arkasından gelen birçok darbenin öncülü olup onlara ilham kaynağı olmuş alçak, lanetlenmesi ve kınanması gereken bir darbe. 27 Mayıs'ta neler oldu konusu sanırım bu programın konteksinin dışında kalır zaman anlamıyla. Fakat 27 Mayıs'taki darbe hesap sorulmadığı için sevgili Cüneyt 12 Mart'ı mayaladı. 12 Mart'a hesap sorulmadığı için 12 Eylül mayalandı. 12 Eylül darbesi yapıldı. Hesap sorulmadığı için 28 Şubat, 28 Şubat darbesi, postmodern darbesi hesap sorulmadığı için en azından o zaman 15 Temmuz gecesine kadar hep mayalayarak geldi. Tarihin seyri sadece ve sadece 15 Temmuz'da değişti. Neden? Aslında bunun nedenlerine baktığımızda 15 Temmuz'da darbelerden artık illallah gelmiş, ikrah gelmiş bir Türk milleti olduğunu görüyoruz. Fakat darbe sokağa koyulduğunda, başladığında o darbeyi bastırmak için liderlik yapabilecek bir lider Türk siyasi hayatında, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin siyasi hayatında olmadı. Fötr şapkasını 7 defa alıp gitmekle suçlanan bir Süleyman Demirel var. İlk defa bir lider demokrasiyi ve millet iradesini savunmak için halkımızı sokaklara davet ediyorum dediği için ve millet de demokratik olgunluğa 1960 yılından bu yana geçirilen darbeler sonrasında ulaştığı için sokaklara çıktı ve kendi iradesini çıplak elleriyle tanklara karşı destekledi ve ilk kez Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bir darbe millet iradesi ve milletin desteğiyle bastırılmış oldu. İşte buradan itibaren artık şartların değişmesi lazım. Çünkü darbecinin başarılı olduğu düzende hesap sormak Mümkün değil. 12 Eylül'e soramadınız. 27 Mayıs'a soramadınız. Bu yüzden. Ama 15 Temmuz böyle olmadı. O yüzden ısrarlı bir şekilde konu döner dolaşır. Kanun hükmünde kararnameyle atılıp haklarında yargı kararı olanlar da dahil olmak üzere geri alacağız lafı hala bu darbeci zihniyetin ne kadar diri olduğuyla alakalıdır. Eğer biz bu darbelerle hesaplaşma noktasında geri adım atar, ricat eder, hesap sorulması gerekenden hesap sormazsak emin olabilirsiniz ki 15 Temmuz'dan sonra geçecek 10 yıl, 15 yıl sonra bu darbe virüsü uygun zemin ve şartları bulduğunda tekrardan neşet etmekte hiçbir beis görmeyecek.
Şeyi sormak istiyorum. Yani Avrupa'da hiç darbe duymuyoruz biz.
Güzel.
Amerika'da darbe duymuyoruz. Afrika'da darbe duyuyoruz. İşte Türkiye'de darbe girişimi duyuyoruz. Asya ülkelerinde darbe girişimi duyuyoruz. Kafkaslar'da duyuyoruz darbe girişimlerini. Neden?
Şimdi bunun iki sebebi var. Birincisi bu saymış olduğunuz ülkelerdeki darbelerin ana destekçisi darbe duymadığımız ülkelerdir. Şöyle bir cümle vardır hatta, Amerika'da niye askeri darbe olmuyor? Çünkü orada Amerikan elçiliği yok diye. Şimdi bu ülkelerdeki darbeleri zaten siyaseten, iktisaden, medya yoluyla, farklı vesilelerle tahkim eden darbe olmayan ülkeler. Fakat bir şeyin hakkını vermek lazım. Bu sormuş olduğunuz soru aslında 2500 yıllık bir problem. Romalı meşhur şair Juvenal, "Who guards the guardians" diyor. Yani diyor ki eline silahını vermiş olduğum ve beni korumak için kendisine görev tevdi etmiş olduğum silahı bana doğrultursa bunun şerrinden beni kim koruyacak? 2500 senedir bu soru cevabını arayan bir soru. Batı bunu özellikle 2. Cihan Harbi'nden sonra kitle orduları ortaya çıkınca Samuel Huntington gibi adamlar çıktılar. Devlet ve Asker diye bir kitap yazdılar ve bu yazmış oldukları eserlerle silahlı kuvvetler nasıl gözetim altında tutulur konusuna objektif bir takım kriterler ortaya koydular. Bunlara göre askere yetkiyi verirsin, işin yapılıp yapılmadığını kontrol edersin. Bu objektif kontrol. Subjektif kontrol dediğimiz olayda ise askere neyi, ne zaman, nerede, nasıl yapacağını çok teknik bir detayla anlatılması gibi hususlar. Şimdi bakın, Batı hiçbir darbe olmadığı halde kendisi sivil siyasete yönelik olarak ağzından tek kelam çıkan askeri hiç affetmez. Olduğu gibi görevinden alır ve sivil hayatında başarılar diler. Bizde öyle olmadı. Merhum Menderes'e, Suudi Arabistan kralına ağzı galiz dolusu küfürlerle had bildirmeye kalkan adamları Türk Silahlı Kuvvetleri'nde tümgeneral rütbesine getirdiler. Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nin mezuniyet töreninde Mehmet Akif Ersoy'a bedevi zihniyetli diyen adamı tümgeneral rütbesine getirmeye kalktılar. Şimdi neden bu fark var? Şundan dolayı, darbelerden dolayı biz silahlı kuvvetlerimizin demokratik kontrolü konusunda eksik kaldık. 15 Temmuz sonrası bu demokratik kontrolün sağlanması için birçok reform hamlesi sahaya sürüldü. Örneğin Yüksek Askeri Şura'nın yapısı dizayn edildi. Milli Savunma Bakanı hükümetin seçmiş olduğu bir bakan ve Genelkurmay Başkanı bunun altında yer aldı. Oysa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde 15 Temmuz'a kadar sevgili Cüneyt, Milli Savunma Bakanı protokolde Genelkurmay Başkanı'ndan sonra geliyordu. Bırakın Milli Savunma Bakanı'nı, Türkiye'nin ana muhalefet partisi bile Genelkurmay Başkanı'ndan sonra protokolde yer alıyordu. Kılıçdaroğlu'nun bununla ilgili hiç rahatsızlığı olmadı. Ama bu hükümet onu da düzeltti ve olması gereken yere ana muhalefet partisinin liderini taşıdı. Şimdi buradan bir örnek vermek istiyorum. McChrystal Afganistan'da orgeneral olarak Obama'nın siyasetini eleştiren iki cümle etti. Anında Washington'a çağırdılar, sivil elbisesini giydirdiler, yolun açık olsun dediler. Bizde de 28 Şubat yok falan diyecek kadar ahlaki düşkünlük içinde olan insanları görüyorum şimdi piyasada. 28 Şubat süreçlerinde önüne mikrofonu alanın bol keseden tehditler savurduğu, siyasete parmak salladığı dönemlerden geçtik. Şimdi bu açıdan baktığımızda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin siyasal otonom alanı Türkiye'de Batı demokrasilerinde olduğu gibi kısıtlandı. Yani hiç kimse siyasi beyanat falan şimdi veremiyor. Fakat kurumsal otonom alan parmak şıklattığınızda dönüşebilecek bir alan değil. İşte bunun için ne lazım? Paradigmal bir değişim, yani zihni bir değişim lazım. Milli Savunma Üniversitesi bu anlamda son derece kıymetli bir görev üstleniyor. Basının bu konuda gizlilik derecesi olan konuları ifşa etmemek kaydıyla bol miktarda yazıp çizmesi lazım. Mesela Amerika'da bir generalin general oluncaya kadarki sürecini sosyolojik anlamda irdeleyen birçok ödüllü kitap vardır. Bizde maalesef o anlamda içeriye nüfuz edip bir kitap ortaya koymak bile mümkün değildir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin savunma komisyonlarının çok iyi çalışması lazım. Milli Savunma Bakanlığı'nın askerle sivil arasında önemli bir arayüz olduğunu hiçbir şekilde unutmamamız lazım gibi bu hususlar kendi içerisinde tıpkı Batı ülkelerinde olduğu gibi ele alınırsa Türkiye'de de asker demokratik gözetim ve demokratik kontrol altında tutulur. Aksi takdirde bakın Süheyl Batum'un açıklamalarına, siyasete hat bildirmiyor diye meğerse bizim ordumuz kağıttan kaplanmış diye açıklamalar yaptı. Ordu Tel Abyad'da, Rasulayn'da, Pençe Kilit operasyonlarında, ülke içerisinde, Libya'da, Somali'de, Kafkasya'da, kadim Türk topraklarında destan üzerine destan yazıyor ama ordu hala kağıttan kaplan Süheyl Batum'a göre. Neden? Çünkü siyasete hat bildirmiyor.
Hocam kitap demişken önünüzde bir kitap var. Bu haftanın heybesinde ne var?
Evet, bu hafta tanıtacağımız kitap bu olsun. Evet, heybemizde bu hafta Fahir Armaoğlu'nun Türk-Amerikan ilişkileri var. Bunu niye getirdim bu hafta? 27 Mayıs'ı konuştuk. 1960 darbesine giden süreçte o dönemki Amerikan Büyükelçisi Warren'ın Cumhuriyet Halk Partisi'nden Coşkun Kırca başta olmak üzere nasıl içli dışlı darbe tertip ettiklerini Amerikan arşivlerine girerek derlemişler. Burada var örnekleri. Warren'la olan ilişkileri. 28 Mayıs sabahında Cemal Gürsel ile Amerikan Büyükelçisi'nin toplantısını anlatıyor. Emperyalizme karşı darbe yapıldı. Hadi bakalım bunu da 27 Mayıs'larda bayram olarak kutlayın dediler. Siz yetişmediniz, biz yetiştik. 27 Mayıs'ı biz özgürlük ve anayasa bayramı olarak kutlamış bir nesiliz. Bu emperyalizme karşı yapıldık dedikleri darbenin Amerikan Büyükelçisinden ordudan ihraç ettikleri demokrat subayların harcırahlarını ve tazminatlarını nasıl verildiğini ve Warren'ın bu konuda nasıl aracı olduğunu bu kitap anlatıyor. Dolayısıyla darbeler konusunda Amerikan Elçiliği, Cumhuriyet Halk Partisi Ve bir zihniyeti bizzat teneffüs ederek yaşamak istiyorsak önemli bir kitap.
Hocam teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Keyifliydi. Bir sonraki yayında görüşürüz.
Eyvallah.